ELAZIĞ'DA sağanak yağışlar sonrası evler ve tarım arazileri sular altında kaldı.
ELAZIĞ'DA ARALIKSIZ SÜREN SAĞANAK YAĞIŞLAR SONRASINDA AKÇAKİRAZ BELDESİ'NDE EV, AHIR VE TARIM ARAZİLERİ SULAR ALTINDA KALDI. Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün kuvvetli yağış uyarısının ardından ELAZIĞ'DA sağanak yağış etkili oldu. Kent merkezinde de etkili olan sağanak yağış vatandaşlara ve sürücülere zor anlar yaşattı. Sağanak yağışla birlikte birçok noktada sel meydana geldi. Akçakiraz Beldesi, Bahçekapı ve Yenice Mahallesi'nde meydana gelen taşkınlarda ev, ahır, okul ve onlarca tarım arazisi zarar gördü. Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya, belediye olarak ekip ve ekipmanlar ile sahada olduklarını ifade ederek, tarım arazileri sular altında kalan vatandaşların ciddi mağduriyetleri olduğunu söyledi.
Yoğun yağmur yağışından dolayı maalesef tarım arazilerimiz sular altında kaldı. Besi ahırları zarar gördü. Silajlar, gübreler, yemler, vatandaşlarımızın ciddi mağduriyeti var. Ve ayrıca da Yenice'de ilkokulumuzun maalesef hazin sonu. Tablo bu. Buraya D S İ'nin, İl Özel İdaresi'nin ciddi anlamda yatırımı gerekli. Bizim gücümüz kifayet etmiyor. Vidanjörümüzle, pompamızla, kepçelerimizle, iş makinalarımızla sahadayız ama en az on yerde tablo bu. Bu konuda bize ya bir kaynak, ya bir bütçe, ya bir araç ekipman desteği mutlaka lazım. Biz bu yükün altından kalkamıyoruz. Sizlerden istirhamımız, ricamız bizi bu mağduriyetten koruyun. Rabbim sizi de bizi de bu girdaptan korusun, muhafaza etsin.